senCard Çift Pota Ligi'nde çeyrek final heyecanı tüm hızıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Günün ilk karşılaşması Türkiye Sigorta ve Bupa Acıbadem arasında oynandı ve Türkiye Sigorta sahadan galip ayrıldı. Şimdi bu maçın notlarını yorumcu arkadaşım Özer Çelik Süngü ile birlikte yapıyor olacağız. Hoş geldin Özer. Maçın notları nasıldı senin adına?
Ee, hareketli bir maçtı bence. Aslında ilk çeyrek çok daha vaatkar başlamıştı. Bupa Acıbadem ilk çeyrekte maçın içerisinde kalmayı başardı. Tahir Uludağ çok iyi bir skor gücü gösterdi ama maçın ilerleyen kısımlarında Bupa'nın bu turnuva boyunca biraz da göstermiş olduğu düşük tempolu oyunlarının onlar adına yarattığı dezavantajları gördük. Türkiye Sigorta buranın zaten büyük favorilerinden bir tanesi. Burada şampiyonun en önemli favorilerinden bir tanesi ve onların atletizm farklılığı Bupa karşısında çok büyük bir avantaj yaratmaya başladı. İlk çeyrekten sonra Bupa'da o aşınmaları e, iyice görür olduk. İlk çeyrekte on sekiz sayı bulan Bupa Acıbadem Sigorta ikinci çeyrekte sadece yedi sayı buldu ve aslında böylelikle de devre arasına e, on dokuz sayılık bir farkla gitmeyi başardı Türkiye Sigorta. Berke Türeyen yirmi beş sayıyla oynadı. Çok büyük bir fark yarattı. Ömer Taha Sertekar ve Efe Karaduman çok iyi katkı verdiler. Oğuz Öztürk dışarıdan üçlük isabetlerini buldu. Bupa'da ise Tahir'den başka çok fazla e, hücum katkısı bulamadı Bupa Acıbadem ve tek başına Tahir Uludağ'ın performansı da bu maçı döndürmeye yeterli olmayacaktı zaten. E, kolay bir galibiyet aldı Türkiye Sigorta.
Çok teşekkür ediyorum Özer kıymetli yorumların için. Sıradaki maçı artık izleyicilerimize sunmaya devam edeceğiz. senCard Çift Pota Ligi'nde çeyrek final heyecanı ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Günün ikinci karşılaşması otuz iki bit ve Enerjisi arasında oynanacak. Bizi izlemeye devam edin.